Uzun zamandır halinden memnun, mutlu mesut insanlar diyarı ülkemizde
Dolar on lira oldu.
Olsun dolar ya.
zamlarla aramızdaki gayet sorunsuz ilişki
Şu sene dolar on lira olsa ne olacak, on beş lira olsa ne olacak?
ne zaman trajikomik biçimde sarsıldı? Galiba durdurulamayan fiyat artışları sonunda tuvalet kağıdının neredeyse bir yatırım aracı muamelesi görecek kadar ünlenmesiydi. O kaya gibi ilişkideki ilk kırılma anı. Sosyal medyadaki o halimizi hatırlıyorsunuz değil mi? Üretimi tamamen yerli ve milli olanaklarla yapılırken birden ve bu sefer gerçekten dış güçlere bağımlı hale getirilen ürünlerden biri oldu kağıt. Hikaye o ünlü "babalar gibi satarım" sloganıyla başladı. Maliye Bakanı'nın o gün ne demek istediğini şimdi anladık mı? Cumhuriyet'in ilk yıllarında binbir yokluk içinde kurulan devlet işletmelerini gözlerini kırpmadan babalar gibi sattılar. SEKA kağıt fabrikaları da o yıllarda mucize olarak kurulan ama ganimet gibi satılanlar arasındaydı. En çok yerli milli diye bağıranların en fazla yerli milli işletmeleri yabancılara satmış olmasının ne çileli bir denklemin sağlaması olduğunu neyse ki bilmeyen kalmadı. Şimdi tuvalet kağıdından kitap kapağına, gazeteden ambalaja kadar pek çok ürünün artık tedarik edilmesi sıkıntılı. Yok, bildiğiniz yok. Çünkü kağıdın üretimi babalar gibi dış güçlere, dış piyasaya bağımlı hale getirildi. İşe bakın. Bakın şu işe. Selüloz ve kağıt fabrikaları Türkiye'nin ilk sanayi kuruluşlarındandı. Ve babalar gibi satanların kimler olduğunu biliyoruz. bin dokuz yüz otuz dört yılında İzmit'te kurulan ve temelini Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızdan İsmet İnönü'nün attığı ilk kağıt fabrikasının müdürü Mehmet Ali Kağıtçı'ydı. bin dokuz yüz yirmi iki yılında İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesinden kimyager diplomasıyla mezun olmuştu. bin dokuz yüz yirmi beşte Almanya'ya, sonra Fransa'ya giderek selüloz ve kağıt fabrikalarında çalıştı. Sonrasında Grenoble Üniversitesi'nde kağıtçılık eğitimi aldı. Türkiye'nin tek kağıt mühendisiydi. Yurt dışından gelen teklifleri reddetti. Türkiye'de kağıt sanayisini kurmak istiyordu. İlk kağıt fabrikasının temelleri İsmet İnönü'nün katılımıyla on dört Ağustos bin dokuz yüz otuz dörtte İzmit'te atılır ve fabrika bin dokuz yüz otuz altı yılında açılırken ön planda tabii ki Mehmet Ali Kağıtçı vardı. Çok geçmeden ikinci kağıt fabrikası ve selüloz fabrikası açıldı. Bu fabrikaların sayısı ve üretimi her geçen yıl arttı. Dış ülkelere olan bağımlılığı gideren gerçekten yerli ve milli bu fabrikalar seksenlerden itibaren kamucu düşünceye ve devletçi ekonomiye yönelen arsız ve kıyıcı bir saldırıyla eski moda ilan edildi. Anlı şanlı seksenlerin liberal sloganları ve siyasetçileri sahnedeydi.
SEKA'ya bağlı fabrikalar bin dokuz yüz doksan sekiz yılında özelleştirme kapsamına alınarak satılmaya başlandı. altı Kasım bin dokuz yüz otuz altıda resmi açılışı yapılan altmış sekiz yıl boyunca kağıt sanayimizi omuzlayan İzmit Kağıt Fabrikası işçileri iki bin dört yılında fabrikalarının kapatılmasına karşı direnişe geçtiler ama başaramadılar. Türkiye'nin en büyük endüstriyel mirası SEKA İzmit Kağıt Fabrikası iki bin on altı yılında SEKA Kağıt Müzesi oldu. Koca fabrikalar satın alanlar tarafından makinelerin hurdacıya satıldığı fiyata birer birer yandaş iş adamlarına satıldı, özelleştirildi ve kapatıldı. Sonuç mu? Cumhuriyet'in ilk yıllarında kurulan SEKA fabrikalarıyla kendi kağıdını üreten ülkemizde yerli ve milli diye diye iktidara gelenler, Cumhuriyet dönemi iktisadi mucizeleri olan kamu işletmelerini müflis bir tüccar mantığıyla ve rüküş bir pazarlama diliyle satışa çıkardı ve sattı. Şimdilerde kağıt ham maddesinin ara mamülü olan selülozda yüzde yüz dışa bağımlı haldeyiz. Maliye Bakanı'nın o gün "Babalar gibi satarım" derken ne kastettiğini şimdi anladık mı? Bu da burada dursun.